Arkadaşlar merhaba öncelikle. Şimdi bu görmüş olduğunuz bir Türk bayrağı. Az çok e, görüntüsünden anlamışsınızdır. Türk bayrağını e, ben bir kömürlükte buldum. Kömürlükte buldum. Yani yere atılmış bir vaziyette buldum. Yere böyle dürmüşler. Yani daha doğrusu katlamadan bile dağınık bir şekilde atmışlar. Ben de oradan aldım. E, ve gördüğünüz gibi katladım. Buraya getirdim. Şimdi neden bu videoyu çekiyorum? Öncelikle onu söyleyeyim. Türk bayrağını oraya atan arkadaşım kim bilmiyorum ama apartman sakinlerine sorduğumda hiç kimse bu Türk bayrağını sahiplenmedi ve biz koymadık diye cevaplar verdi. Şimdi bu Türk bayrağını buraya apartman sakini koymadıysa gelip de mahalle imamı koydu diye ben düşünürüm. Gördüğünüz gibi çok büyük bir Türk bayrağı. Kimin olduğunu biliyorum ama e, kabul etmediği için ben de çok şey yapmadım. Türk bayrağının şuralarında şöyle bakın izler var. Yani artık yırtılmış vesaire yapılmış. Tamam, eskimiş olabilir Türk bayrağı. Ben buna herhangi bir şekilde bir şey söylemiyorum. Şurada bakın bir yırtık var. Görüyorsunuz ki şuralarda bir bereler var, yırtık var. Ancak e, bayrağı tamam yırtılmış olabilir. Koyabilirsin. Yani eskimiş olabilir, kaldırabilirsin. Ama bir kömürlüğe atıp da kömürlükte yerde atacak kadar şerefsiz ve haysiyetsiz olamazsın. Bu nedenle bu bayrağı atan kişi veya kişiler kimse görürse bu videoyu aynı şekilde söylüyorum. Eğer ki evindeki karının namusuna sahip çıktığın kadar bu bayrağa sahip çıkmış olsaydın şu anda hiç kimse bu vaziyette olmazdı. Sizin için bayrak bir bez parçasından ibaret olabilir belki ama bu bayrağın bu kırmızılığı senin, benim ve herkesin atalarının kanıyla sulanmış olan bir bayraktır bu. Bir namustur. Her şeyden önce namus benim için bayraktır, vatandır, millettir. Bu videoyu ne kadar çok yayabilirseniz o kadar çok yayın arkadaşlar. Bayrağa sevgisi ve saygısı olmayan haysiyetsiz ve şerefsiz insanlar elbet bir gün bunun cezasını da vereceklerdir. Ee, bu videoyu yayınlamanızı istiyorum sizden. Önünüze gelen herkese, biliyorsunuz ki sosyal medya şu anda çok e, şey bir durumda, yani herkes kullanıyor. Bu sosyal medyada bunu herkese yayın ve bu şerefsizliği yapan insanlar bunlardan utansın. Ben kendisine namusum bilmem neyim diyen insanlara bu şerefsizliği öncelikli olarak utanmalarını ve bunu her zaman da yüzlerine vuruyorum ben. Hep beni kötü biliyorlar ama ben hep yüzlerine vuruyorum. Bu şerefsizleri de yakaladığım anda hiçbir şekilde geçit vermeyeceğim. Bundan da bilgileri olsun. Sizden tek isteğim bunu yayın arkadaşlar.